Satış heyecan verici bir iş alanıdır. Devamlı aktif, sahadan gelebilecek ani değişikliklere karşı hızlı reaksiyon gösterilmesi gereken bir iş alanıdır. Müdür olarak görevim ise piyasa şartları doğrultusunda yönetim tarafından iletilen konuları satış destek grubu arkadaşlarımıza hızlı bir şekilde yönlendirebilmek, oluşabilecek aksaklıkları önleyebilmek, müşterilerden gelen talepleri de hızlı bir şekilde değerlendirmek amaçlı ekibimizle devamlı iletişim halinde olmak, tabii ki yeni müşteriler kazanabilmek. Gün içinde satış kadrosundaki arkadaşlarımızla devamlı iletişim halindeyiz. Yeni müşteri portföyünü geliştirme anlamında ciddi araştırmalar yapmamız sebebiyle de gün içinde değişkenlik gösterebiliyor. Ama bir üretim, satış ekibi ve sahadaki arkadaşlarımızla devamlı bir irtibat halinde geçiyor diyebiliriz. Sadece Vital'de değil, aslında satış alanında çalışmak için söylediklerime sahip olması gerekir genç arkadaşların. Mutlaka işini severek yapması gerekir. Satıcı işini eğer sevmezse, yaptığı işe inanmazsa başarılı olma ihtimali de çok zayıftır. Dijital sektörde e, hayatımızın bir gerçeği. Olmazsa olmazlardan. E, ancak e, çoğu zaman ürüne erişimi, ürün ve ürün fiyatlarına erişimi kolaylaştırırken yanlış bilgilere ulaşmayı da hızlandırıyor. Doğru ve zamanında kullanıldığı zaman kaçınılmaz bir fayda sağlayacaktır. Hedefimiz maksimum müşteri memnuniyeti, maksimum ürün kalitesi. Bunu sağladığımızda hem kurum kimliğimiz oturmuş hem de kalite performansımız oturmuş olacak. Bu konular üzerinde adım adım sağlam adımlarla ilerliyoruz. Öncelikle denetleyebileceğiniz işi biliyor olmanız gerekir. Sektörünüzü, ürün portföyünüzü, ekibinizden ve saha müşterileri, sahada müşterilerinizden gelebilecek bilgi, soruları doğru cevaplayabilmek adına bilgi birikiminizin yeterli olması gerekir. E, doğru analiz edebilme, e, sorunlar karşısında hızlı kararlar alabilme yetkinliğine de sahip olmanız gerekir.
Devamlı gelişen, asla öğrenmeyi bırakmayacakları, her gün yeni bilgi birikimine erişebilecekleri ve asla sıkılmadan çalışabilecekleri bir sektör olur. Her Türk firmasının, büyüyen her Türk firmasının hedefi olduğu gibi bizim de ilk hedeflerimiz tabii ki öncelikle ihracat ağımızı geliştirmek. Özellikle pandemi döneminden iki bin on dokuzdan sonra başlayan süreçle hızlı bir ivme, ivmelenme yakaladık yurt dışı satışlarımızda. Ee, Türkiye içinde ilk üç firma arasına girmeyi hedefliyoruz.